İnternet üzerinden kitap satışı yapan siteler binlerce kitap arasından tercih yapabilmemizi ve Türkiye'nin neresinde olursak olalım kitapların adresimize kadar teslim edilmesini sağlıyor. Türkiye'de internet üzerinden kitap satışında kısa zamanda kendisine önemli bir yer edinen kitapyurdu nokta com'un yöneticisi Sadi Kizir'le e-ticareti, özellikle de internetten kitap satışını konuştuk.
Kitapyurdu nokta com'u bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurduk. E, iki bin yılının ortalarına doğru yayına başladık. O süre arasında veri tabanını hazırladık. E, yurt dışında diğer, e, özellikle Amerika'da e, çok da bilinen bir örneğiyle Amazon nokta com örneğine baktık. E, onlar nasıl yapmış, ona göre biz de kendimizi yapılandırdık. Tabii ülkemizin şartlarına uygun olarak e, bunu yapmaya çalıştık. Kitap siteleri arasında e, en e, fazla bilineni ve en fazla kitap satanı olduğumuza inanıyoruz. Bunu sadece biz inanmıyoruz. Diğer piyasamızdaki bulunan dağıtım ve yayın evleri de bu kanaatteler. Kitapyurdu nokta com e, iki bin yılında satışa başladıktan sonra e, bizde farklı istekler de geldi bazı müşterilerimizden. İşte, işte elektronik eşya, kırtasiye veya işte ev elektroniği gibi şeyleri de satmamızı isteyenler oldu. Bir anket yaptık e, müşterilerimize. Bütün daha önce bizden e, herhangi bir alışveriş yapmış olan bütün üyelerimize bir anket gönderdik. Bunların içerisinde yüzde on beşlik, yirmi, yüzde on beş yirmi arası bir e, üye e, kesimimiz bizim başka herhangi bir ürün satmamıza çok şiddetli tepki gösterdiler. Aslında biz de çok e, hevesli değildik başka bir şey satmaya. Özellikle o anketi yaptıktan sonra başka hiçbir şey satmamaya karar verdik. Kitapyurdu nokta com e, iki bin yılından beri sadece kitap satıyor ve var olduğu müddetçe de sadece kitap satmaya, e, kitap bulundurmaya devam edecek. Kitapla birlikte tabii e, C D gibi e, yine kültür ürünleri de e, bulunacak. O eskiden beri var zaten. Ama kitapyurdu nokta com bir kitapçı olacak ve başka bir şey olmayacak hiçbir zaman için. İlk kurulduğumuz zamanlar tabii Türkiye'de internet dial-up'la bağlanılan, yani işte e, telefonla bağlanılan çok yavaş hızlarda ve bir sürü problemlerle e, yürüyen bir şeydi. İnsanlar internete ya çok az giriyorlardı ya da girdikleri zaman çok kısa sürede çıkmak istiyorlar. Çünkü her bağlı kaldıkları saniye onlara e, telefon faturası olarak yansıyordu. E, çok şükür ki şimdi A D S L diye bir şey çıktı. Gerçekten A D S L'in çıkışı iki üç milyona da yakın e, A D S L abonesi var. A D S L'in çıkmasıyla birlikte artık insanlar internette harcadıkları zaman konusunda herhangi bir e, çekinceleri yok. Çok rahat harcayabiliyorlar. Çok hızlı dolaşabiliyorlar. Çok daha büyük e, sayfa içeriklerini rahatlıkla gezebiliyorlar. E, ve e, bu rahatlıkla birlikte Türkiye'de internetten alışveriş de çok arttı. Tabii kitapyurdu nokta com'un üye ve müşteri sayısı da çok arttı. İnternette insanlar kredi kartıyla alışveriş yapmaya çok korkuyorlar nedense. Ee, bu aşıldığı zaman e, Türkiye'deki e, biz inanıyoruz ki özellikle kitap, kendi piyasamız için konuşalım. Kitap satışının yüzde ellisinin üzeri internetten olacak. Yani Türkiye'de her satılan on kitaptan beş altısı internet üzerinden satılacaktır. Ee, ve bu sektör için büyük bir canlılık olacaktır. En üst güvenliği sağladığımıza inanıyoruz. Çünkü yani herhangi bir şekilde kötü niyetli kişilerin çalabileceği bir bilgi yok zaten ortada. İnsanlar girip bizim sitemizden sipariş verdikleri zaman kredi kartını girip tuşa bastıkları zaman o bilgi tamamen bankaya gidiyor. Bankada onaylandı veya onaylanmadı yazısı bize geri dönüyor. Ee, dolayısıyla biz bile görmüyoruz o kredi kartı bilgilerini. Böyle bir güvenlik e, politikamız var. Kitapyurdu nokta com bugün itibariyle bin dokuz yüz altmış altı yayın eviyle çalışıyor. Ee, çok yüksek bir rakam tabii. Ee, bin dokuz yüz altmış altı yayın evinin ürünlerini satışa sunuyor. bin dokuz yüz altmış altı yayın evinin ürününü iki yüz altmış dört dağıtıcıdan temin ediyor.